Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere dana bonfileden dana carpaccio yapacağım. İki teknikle carpaccio yapımını size göstereceğim. Bundan önce bonfile bölümleri ayırma videom vardı. Bonfile bölümlerini ayırırken şu baş kısmını ve uç kısmını ayırmıştık. Ve bunu da nasıl değerlendireceğimizi söylemiştik. Bunu soğuk mutfaklarda carpaccio olarak kullanabiliyoruz. Çiğ olarak tüketilen soğuk başlangıç yemeği olarak tüketebiliyoruz. Şimdi carpaccio'nun yapımını size göstereceğim. Burada görüyorsunuz bonfilemizin baş kısmı var. Bunu ayırmıştık. Ve şimdi bonfilemizi en güzel şekilde değerlendirmesini size gösteriyoruz. Dana bonfilemiz var. Yine orta kısımlardan şatobriand, filet steak, filet mignon ve porsiyonluk bonfileler çıktığı için bu kısımları da bu şekilde çok güzel değerlendiririz. Bunun için malzemelerimiz dana bonfilemiz var, deniz tuzumuz var, karabiberimiz var, zeytinyağımız soğuk sıkım, erken hasat zeytinyağı olursa en güzel olur. Çünkü bunun tadı has zeytinyağından geçiyor. Yine kendi yaptığım üzüm sirkem var, nar ekşim var, biraz bahçemden olorosolarım var, rokam var ve yine kaşar peynirim var. Tabii ki buna parmesan, en güzel parmesan gibi. Şu an elimde kaşar peyniri olduğu için kaşar peyniriyle servisini yapacağım. Şimdi ilk olarak şu şekilde yapıyoruz. Dana bonfilemizi şu şekilde bir dilim kesiyoruz. Şimdi buna şöyle kenara ayıralım. Diğerini de şöyle streçimize saralım. Güzelce saralım. Hani oval şeklini korusun. Çünkü sertleştiğinde bu şekilde servisini yapacağız. Evet, bu şekilde streçimize sardık. Şimdi bunu bir difrize atacağız. Bir 10 dakika 15 dakika böyle bir hafif sertleşmesini sağlayacağız ve rahat rahat dilimleyeceğiz. Evet, şimdi gelelim diğer ürünümüze. Evet, bonfile dilimimizi görüyorsunuz. Şöyle güzel pamuk gibi bir etimiz var. Zaten bu kolaylıkla böyle açılacak, şeklini alacak. Şöyle bir tane alta koyduk. Yağlı kağıdımızı, streçimizi. Evet, bir alta bir üste streçimizi koyduk. Şimdi etimizi şöyle ezeceğiz. Burada et dövecek kullanabilirsiniz. Bardak altı kullanabilirsiniz bu şekilde. Etimiz gayet yumuşak olduğu için çok fazla bir çaba harcamadan zaten ince formunu alacak.
Evet, streç filmimiz ince geldi biraz. Tam olmadı. Yapıştı birbirine. Şimdi buzdolabı poşetinde yapıyoruz. Buzdolabı poşetinin kalınlığı tam ideal. Bakın buzdolabı poşetinde tam ideal oluyor. Bu streç filmde yapıştığı için etimiz tam açılamadı. Ama buzdolabı torbasında güzelce incecik tam istediğimiz kıvama oluyor. Evet, görüyorsunuz inceliği. Kağıt gibi yaptık. İşte bu. Şimdi bunu çıkaralım. Carpacciomuzun üstündeki streci aldık, poşeti aldık. Görüyorsunuz incecik bir kıvamda. Şimdi bunu tabağımıza alacağız. Evet, tabağımıza önce şöyle bir zeytinyağı alalım. Hakiki soğuk sıkım sızma zeytinyağımız. Evet, şöyle güzelce tabağımızın her tarafına yağımızı yayalım. Şöyle carpaccio'muzu hop tabağımıza koyuyoruz. Ve üzerinden strecimizi alıyoruz. Evet, şimdi etimizin üzerinde yine yağımızı gezdiriyoruz. Biraz tuz atalım. Hafiften şu üstüne de atacağız tekrardan. Biraz karabiber atıyoruz. Yeşilliklerimizi atıyoruz. Ben roka attım. Rokamızı atıyoruz. Şöyle lolorossolarımızı atıyoruz. Şöyle kaşarımızı şu şekilde. Evet, kaşar parçalarımızı da attık. Evet, şimdi yine üzerine biraz şöyle hafiften zeytinyağı, biraz kendi yaptığım üzüm sirkemden atıyorum. Çok lezzetli bir sirke. Biraz nar ekşimiz var. Nar ekşisi gezdiriyoruz. Hafiften tuz. Tamamdır. Şimdi saracağız bunları. Evet.
Şimdi keseceğiz ve tabağımıza alacağız. Şöyle çatalımızın arasından bıçağımızı geçirip şu şekilde kestiğimizde ne olacak? Keserken destek yapmış olacağız ve bonfilemize, carpaccio'muza zarar vermeyeceğiz. Evet. Şimdi bunları tabağımıza alalım. Evet, görüyorsunuz carpaccio'larımız hazır oldu. Şu şekilde incecik bonfile eti arasında yeşillikler ve güzel zeytinyağlarımız, soslarımız, enfes bir tat sizi bekliyor. İşte bonfilemizi bu şekilde çok lezzetli değerlendirebiliriz. Yine şöyle üzerine bir nar ekşisi gezdirebiliriz. Evet, enfes bir tabak oldu. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Tadına bakacağız ve diğer yöntemimize geçeceğiz. Evet, ilk tekniğimizde carpaccio'muzu yaptık. Güzel bir carpaccio oldu. Şimdi ikinci tekniğimizde yapıyoruz. Biraz soğuttuk dipfrizde. Şöyle şurayı bir keselim. Yamuklukları. Evet, burada da mümkün olduğunca incecik parçalar halinde keseceğiz. İnce ince kestik. Şimdi şöyle tabağımıza alalım. Resmimizi aldık. Evet, şöyle üzerine şöyle buzdolabı torbası koyduk. Şimdi hafiften şöyle incelteceğiz. Çünkü bonfilemizin tamamen donmasını da istemiyoruz. Tadını etkilemesin.
Evet, şimdi bonfilelerimizi de incelttik biraz. Görüyorsunuz. İncecik bir hal aldılar. Bakın inceliği görüyorsunuz. Bu şekilde incelikteler. Şimdi tabağımıza alacağız bunları. Evet, görüyorsunuz gayet güzel incelikte. Şimdi bunları tabağımıza yerleştirelim. Evet, carpaccio'larımızı tabağımıza aldık. Şimdi şöyle güzelce soğuk sıkım erken hasat zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Deniz tuzu.
Acı ne?
Üzüm sirkemizden hafiften şöyle atıyoruz. Nar ekşimizi gezdiriyoruz. Şöyle tam ortasına rokamızı koyuyoruz. Lolorosolarımızı koyuyoruz. Ve peynirimizi şöyle dilim dilim yapıyoruz. Evet, yeşilliklerimizin üstüne de biraz zeytinyağı, nar ekşisi koyuyoruz. Ve biraz tuz. Tamamdır. İşte bu carpaccio'muz da hazır oldu. Carpaccio'larımız hazır oldu. Şimdi tadım zamanı. Evet, bugün size dana bonfileden dana carpaccio yaptık. İki farklı teknikle carpaccio'larımızı yaptık ve çok güzel, çok şahane tabaklar elde ettik. Şimdi tadlarına bakalım. Evet, burada güzel bütün incelttik bütün bir dilimi ve güzel bir sarma yaptık. Evet, şimdi tadına bakıyoruz. Oh, zeytinyağıyla birleşince süper olmuş. Gerçekten harika bir lezzet. Çiğ çiğ et mi yenir derseniz yenir. Bonfile ise yenir. Güzel, kaliteli, iyi bir bonfile afiyetle yenir. Gerçekten harika olmuş. Soslarla, zeytinyağıyla, o yeşilliklerle çok hafif, çok güzel. Et zaten ağızda dağılıyor. Hiç böyle et ağızda büyüyecek gibi böyle yenmeyecek bir şekilde değil. Pamuk gibi ağızda eriyip gidiyor. Evet, şimdi şöyle küçük küçük kestiğimiz şöyle yeşilliklerimizden koyalım biraz. Peynirimizden koyalım. Ve şöyle saralım carpaccio'muzu. Evet. Şöyle sardık. Güzel bir dilim. Hem soslu hem yeşillikli, peynirli.
İkisi de birbirinden harika. Bu biraz daha et, bunda mesela daha da ince. Bunda hafiften daha kalın, hafiften böyle daha dışa geliyor. Etin daha lezzetini alıyorsunuz. İki yöntem de harika olmuş. Harika lezzetler. Bunu mutlaka evinizde deneyin. Hem bu şekilde sofranızda farklı bir lezzet, farklı bir başlangıç yemeği, arada böyle atıştırmalık güzel bir lezzet sizinle oldu. Hem de bonfilenizi bütün aldığınızda bu parçaları bu şekilde değerlendirirseniz bonfilenizi en verimli şekilde değerlendirmiş olursunuz. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.